Çocuklar toplanın. Ülkedeki bütün kanser hücrelerini devreye sokarak ters tepkimeyle koronavirüsünü ortadan kaldıracağız. Birinci kanser hücresine bağlayın beni. Alo profesör. Sana ihtiyacımız var. Bu mücadelede bizimle var mısın?
Varım profesör. Ne gerekiyorsa yaparım her türlü.
Beni ikinci kanser hücresine bağlayın.
Esselamu aleyküm ayetina ve yetikumullahul alemina profesör.
Amin amin. Konuya geçelim. Bu mücadelede bizimle misin Suri?
Abi ben vatan için her şeyimi vermeye hazırım ama nargile hariç abi.
Hangi vatan lan?
Hakikatül vatan, hak Kur'an Yunanistan abi.
Beni üçüncü hücreye bağlayın.
Alo profesör, bu çocuk virüsü yok etseydi beğenirdin değil mi?
Bir dur oğlum. Ciddi mesele var. Bu mücadelede bizimle var mısın?
Tabii ki varım. Vatanım için her şeyi yapmaya hazırım, tamam mı?
Plan kusursuz işliyor. Bana Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük ve en önemli kanser hücresine bağlayın. Alo profesör. Ulan koronavirüsü gelse benim önüme diz çöker tövbe ister. Sen neden bahsediyorsun? Anlıyorum seni, anlıyorum ama sen Türkiye'nin en büyük kanser hücresisin. Sana ihtiyacımız var. Lütfen varım de. Varım. Beyler, koronavirüsü yok edilmiştir.